Otelimizin wellness bölümünü size gezdirmek istiyorum. Burası kış döneminde kapalı bir şekilde kullanabileceğiniz ısıtmalı ekolojik havuzumuz. otuz üç derece su sıcaklığı var. Ekolojik bir havuz. Yani kimyasal kullanılmıyor ve deniz tuzuyla arındırılıyor. Aynı zamanda topraklanmış çok özel bir havuz. Tüm bedeninizi olumsuz enerjilerden arındıran ve denize girmişsiniz gibi rahatlatan çok özel bir havuz aslında burası. Buradan çıktığınızda hemen kapalı alan içerisinde bulunan saunamıza ulaşıyorsunuz. Burada. Sedir ağacından çok özel bir sauna bu. Sedir ağacından yapıldığı için kokusu ve titreşimi sizi inanılmaz rahatlatır. Sedir ağacı en yüksek titreşime sahip ağaçtır. Buradan çıktığınızda hemen karşıda kendinizi soğuk suyla şoklayabilirsiniz. Bu alanın üstü tamamen kapalıdır kış döneminde, üşümeden kullanmanız için. Bu bölümde soyunma kabinlerimiz, duşlarımız ve tuvaletlerimiz bulunur. Buradan ilerlediğinizde yine bu kapalı alana dahil olacak şekilde size özel kiralayarak kullanabileceğiniz hidroterapi jacuzzi'miz bulunur. Burada da kendi tasarımımız çok özel bir ses, görüntü ve ışık sistemimiz vardır. İstediğiniz müziği, ister meditasyon müziği, ister eğlenceli bir müzik bu alanda açarak yine tuzlu su ile rahatlayabilirsiniz. Tüm bedeninizi bu sıcacık suyla, otuz yedi derece su sıcaklığındaki bu suyla rahatlatabilirsiniz. Buradan çıktığınızda hemen bu koridordan geçerek yoga, meditasyon yapabileceğiniz ve aynı zamanda bir köşesinde istediğiniz filmi izleyebileceğiniz bir ortak alana ulaşırsınız. Bu alanda yoga, meditasyon, nefes çalışmaları yapabilir ve isterseniz bu T V alanında istediğiniz filmi, diziyi izleyebilirsiniz. Isıtmalı ve tamamen soğuktan korunaklı bir kış bahçesi şeklinde bu alanımız. Ve bahçemizin en güzel köşesinde yer alır.